Şimdi arkadaşlarım size öyle maddeler söyleyeceğim ki onun sizi bir anda özlemesini sağlayacaksınız. Hemen telefonu açıp hemen size neredesin diye sormaya başlayacak. Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Sen adamın ya da kadının hayatında, paylaşımında bir değer katma ya da sen onunla ilgili istediğin kadar story'inde onu hatırlatacak şeyleri paylaş. Ha bu onun seni özlediği anlamına gelebilir, sinyal gönderiyor olabilir. Ama onu özlemesini sağlamaz eğer ki sen ona bir değer katmadıysan. Ya da arkadaşlarıyla bir haber uçur. Arkadaşlarının yanında resimlerini paylaş. İstediğin kadar sen bunları yap. O ilişkide o erkek ya da kadın için sen anlamlı değilsen, yaptıkların bir kıymet bulmadıysa bu kişi seni neden özlesin? Yalan mı şimdi arkadaşlarım? Dolayısıyla biz meseleye şöyle bakacağız bir kere. İlişkinin öncesinde atacağımız temel, yani gerçekten özlemesini istiyorsan buna göre bakacağız. Bir de hani şu anda ayrıldınız diyelim ki, ayrıldığınız ilişkinin sonrasında seni özlemesini de istiyorsan gerçekten o ilişkide ikiniz için özel olan anlar neydi? Gerçekten ama ikiniz için de, sadece senin için olan demiyorum. Çünkü özellikle kadınlarda ben şunu çok sık görüyorum. Kadın için çok anlamlı olabiliyor o özellik ama adamın hiç umurunda değil. Hani gerçekten benim gibisini bulamaz diyor mesela bir arkadaşım bana. Gerçekten benim gibi kimse bakamaz diyor ama baktığında aslında adam pek de umursamıyor. Burada kastettiğim şey şu mesela, birlikte olan sohbetleriniz, mesela akşam muhabbetiniz, birlikte işte paylaştığınız, yediğiniz, içtiğiniz o anlardaki sohbet ve paylaşımlarınız mesela. Gerçekten hem senin için hem de onun için çok değerli vakitler ve zamanlar var mıydı? Birlikte paylaştığınız bir an, tatil olur, bir gezi olur, herhangi bir şey olur. Sıradan değil. Gerçekten o anı, o tatili, o gittiğiniz yeri özel kılan duygusal paylaşımlar gerçekten senin için ve sen de onun için ürettiğin, özel kattığın bir değer var mıydı? Anlamlı olan şeyler var mıydı gerçekten? Bu özel anlar önemli. Bunu kastediyorum. Bu anlar zaten sende varsa ve unutamıyorsan, onda da varsa ve birlikte bir anlar varsa bu anları sen de özlüyorsundur. Dolayısıyla birinci nokta, bu anları hatırladığında sen kendini zapt etmelisin. Çünkü sen de özlersin. Dolayısıyla ilişki biraz çatışmayla, birazcık tatsızlıkla ayrılık yaşandıysa, uzaklaştıysanız bir kere kendini hatırlatmamalısın. Sihirli kelime beklemelisin. Önce özlem duygusuyla, önce sen kendi özlem duygunla baş etmen gerekiyor. Güzel anlar, elbette o paylaştığın anlar, elbette bunlar çok güzelse, gerçekten güzel yaşadığınız anlar ikiniz için de çok değerliyse bunları senin de özlemen çok doğal. Ama onun da özlemesi için izin ver, biraz bekle. O da gerçekten bunlar kıymetliyse o da özleyecektir bu anları. O da ihtiyaç duyacaktır, eksikliğini hissedecektir. O yüzden sen ama bu özlem duygusuyla hemen eyleme geçtiğin zaman ikinci maddedeki olanları yapmaya başlıyorsun. Eyleme geçip aslında o duyguyu almak için kontrol etmeye çalışıyorsun. Ya arıyorsun, Ya yazıyorsun ya sesli mesaj gönderiyorsun. Ee, belki de e, bir şekilde mesajını hemen dönmesini bekliyorsun. E şimdi karşılık alamadığın zaman da ya da özlemesine ihtimal vermiyorsun, olasılığını açmıyorsun. Onun da bu deneyimi yaşaması için işte bu yüzden onu birazcık hem kendi haline bırakmalı, sen de kendi özlem duygunla aslında baş ediyor olman gerekiyor. Bu özlem duygusu da onun sende açtığı aslında eksiklikten dolayı, yani iç dünyanda olduğu için o eksikliği bir başkasıyla tamamlamaya çalışmak daha da fazla onu hatırlamana. Çünkü her ilişki benzersizdir ve özeldir. Bu yüzden hani ben size şunu şunu yapın desem, geçen gün dizimle ilgili bir sıkıntı yaşadım ve şimdi doktor onun M R'ını görmeden net bir şekilde herhangi birisi kafasına göre şunu şunu yap dese bu uyar mı benim kendi diz sağlığımı? Bu da aynen bunun gibi aslında arkadaşlar. Hani gerçekten her ilişki benzersizdir ve özeldir. Bu yüzden gerçekten yaşadığın çatışmayı anlaman çok önemli. Belki sen açıklama yapmak istiyorsun. Belki çok haksızlığa uğramış olabilirsin o ilişkide. Yani gerçekten neden ona yazmak istiyorsun? Gerçekten özlem duyduğun için mi? Anlatmak istediklerini anlatmak istedin ve anlatamadın. Yoksa onlar mı içinde kaldı? O yüzden mi yazmak istiyorsun? Yoksa sadece merak mı ettin? O yüzden mi yazmak istiyorsun? Bir kere bunun nedenini kavraman çok önemli. Bu özlem duygusu bastırdığı zaman, yükseldiği zaman onun senin dünyanda, kendi gönlünde açtığı aslında eksikliği sen almak için yazıyorsun. İşte ikinci madde de burada devreye giriyor. Yazıyorsun, aramak istiyorsun. Belki sesli mesaj gönderiyorsun. Ama tüm bunları yaptığın zaman aslında onun da özlemesine ihtimal vermiyorsun. Olasılığını azaltıyorsun. Burada onun da bu anları gerçekten özel ve kıymetli anlar varsa onları hatırlaması için bir an bırakman ve gerçekten de senin orada hayatındaki deneyimlerde eksikliğini hissetmesi için çok önemli. Ama dediğim gibi şu yanılgıya da düşmemek gerekiyor. Bu anlar senin için değerli olabilir ama onun da gerçekten değerli olduğuna emin olduğun anlar olması gerekir. Ve bu anlarda gerçekten beklemelisin ve o özlem duygusuyla mücadele etmek için illa arayıp yazıp çizmek yerine hani gözünü kapa, ona bir sevgi ışığı gönder. Güzel niyetlerini gönder ya da al duygularını bir kağıda yaz. Ona yazıp da onun senin özleme ihtimalini azaltmasına izin verme. Bırak senin eksikliğini o da deneyimlesin ve özgür bıraktığında hayatında bir şekilde o anları hatırlaması için onun da fırsatı olacak. Dolayısıyla kendi ilişkinizin özgünlüğünü anlamanız burada çok önemli. O ilişkinin ayrılık sebebini, bitiş nedenini iyi düşünmen ve gerçekten hayatındaki kişi senden neden uzaklaştı, bunu anlaman çok önemli. Devamlı sana söylediği şey ne? Ama bu devamlı söylediği şey acaba bir mazeret mi?
Yoksa bir, bir yakarış mı? Gerçekten onun fazla mı üstüne gittin? Yoksa üstüne gitmedin, bu kişi onu kullanıyor mu? Kendi mağduru mu oynuyor? Bunları iyi bir çerçevede değerlendirmek, analiz etmek gerekir. Bu yüzden nedeni anlamak burada çok önemli. Bir temel kaynak, temel sıkıntı neydi? Sendeki hangi durumdan dolayı ve ondaki hangi durumdan dolayı bu durumu yaşıyordunuz? Bunları anlamak için de birazcık beklemek çok önemli. Şimdi beklemek dedik ya arkadaşlarım, o da anlayacak, deneyimleyecek bazı şeyleri. E peki burada hani ilişkinin öncesinde ve ilişkinin içinde acaba e, nasıl yapabilirim? Hani özlem duygusunda ayrılıkta, özlem duygusunu onun da ayrılık sonrasında ya da ilişki sonrasında hani hatırlaması için böyle ufak tefek manipülatif bazı şeyler var mı? Geçen yaz işte bir üniversitede koçluk eğitiminde N L P ile ilgili bölümde çapalama ve çapa çökertme dersini anlatıyordum. Onun konusudur aslında. Mesela çapalama tekniğini uygulayabilirsiniz burada arkadaşlar. E, çok güzel de çok eğlenceli de bir tekniktir. Özellikle ilişkilerde de bunu yapabilirsiniz. Belki de biraz yaratıcılığınızı da katarak sonsuz sayıda bunu üretebilirsiniz. Mesela ne gibi? Kendi ilgi alanlarınızdan ona bir alışkanlık kazandırabilirsiniz. Mesela ne gibi? Ya kişisel gelişim kitabı okumayı ona alışkanlık kazandırabilirsiniz. Mesela genelde kadınlar çok alışabiliyorlar kişisel gelişim kitaplarına falan daha meraklı oldukları için, ama erkekler bu konuda öyle çok meraklı değiller. Onun alışkanlığını başka türlü, onun da seveceği bir alışkanlık keşfedebilirsiniz. Bir insana en iyi bir şeyi hatırlatmanın yolu bir alışkanlık kazandırmaktır. Çünkü o alışkanlığı kazandığını asla unutmaz. Ya mesela şöyle bir şey olabilir. Stresliyken diğer bir şey, bir şey öğretmektir mesela. İlla alışkanlık kazandırmak zorunda değilsin ama şöyle bir şey de yapabilirsin. Ritüel de kazandırabilirsin mesela. Her sabah düzenli su içme ritüeli mesela. Sen içersin, onun da içmesi için teşvik edersin. Ve o suya her zaman baktığında seni hatırlayacaktır. Ya da kendi yaratıcılığına kalmış bir şey. Çay ritüelleri yapabilirsiniz. Yani o çayı o vakitte, o saatte içtiğinde seni hatırlayacaktır. Zaten aşk ve sevgiyle bağlanan ilişkilerde çevre, mekan, gittiğiniz yer, hani bununla ilgili parçalar, müzikler vardır hatta. Sensiz her şey sana beni hatırlatıyor gibi. Bunlar hep çapalardır. Yani bir uyarıcı vardır ve uyarıcının temsil ettiği, çağrıştırdığı bir duygu vardır. Bunlar hep bilinç dışımızda eşleşir. Bu yüzden aşk acısı çok zordur ama burada ilişki içinde bunları kullanıyor durumda olduğunuzda ilişki sonrasında bunlar aktifleşir arkadaşlarım. Yani mesela işte bir radyo kanalını dinliyorsunuzdur mesela ve o radyo kanalını o da çok seviyordur ama siz o da sevdiği için, hep de dinlediği için, hep de dinleyeceği için sizden sonra hep şunu diyebilirsiniz. Ya ben şu F M'i çok seviyorum. Bunun parçaları çok güzel. Çapa tekrarla Hep atılır. Yani tekrar çok yaptığında etkinleşir. İkincisi de duygusal yoğunluğu olduğu zaman çapalar çok kalıcı olur. Tabii o çapa çökertmeleri de var. Bunlar ayrı şeyler ama bu tarz şeyleri ilişki içinde yapabilirsiniz. Kendi öğrendiğiniz şeyleri ona öğretebilirsiniz. Mesela streslidir. Stresli olduğunda sana bir nefes egzersizi göstereceğim dersiniz mesela. O stresli olduğunda hep o sizin tekniğinize uygulayacaktır. Her nefes aldığında da seni hatırlayacaktır ve gerçekten de işe yarar bir şeyse bunu pratik haline getirecektir. Dolayısıyla bir şey de öğreterek onun için kalıcı hale gelebilirsiniz. Mesela en popüler şarkıyı, bir şarkıyı bile aralarda hep çıkma olasılığı çok olan bazı parçaları mırıldanırsın. O şarkılar çıktığı zaman yine hatırlatıcı olur. Ve tabii ki bunları gerçekten organik bir şekilde yaptığında o insana ve o insan da sana doğal olarak yaptığında birbirinizin hayatına değer katarsınız ve haliyle o özlem duygusu oluşur. Bunları uygulayabilirsin ama bunlar gerçekten sevgi varsa aktifleşecektir. Gerçekten o ilişkide anlamlı bir ilişki varsa aktifleşecektir. Eğer böyle bir ilişki yoksa da senin bu hayalden uyanman gerekir. Ya geçen gün bir arkadaşım hani diyordu ki yeni tanıştığı birisi ama çok özlem duyuyor. Daha ilişki olgunlaşmamış da mesela. Kendi içinde, kendi zihninde o kişiyle mesela hayaller kuruyor mesela. Tenisi seviyor mesela. İşte o arkadaşım da tenisi seviyordu. Keşke işte onunla tenis oynardık. Ne güzel olurdu. Ama o kurduğu hayal aslında bir realite değil. Kendi kendine koşullayarak o hayatımda olsaydı mutlu olurdum diye bir koşullama yapıyor ve kendi kendine aslında özlem duygusunu oluşturuyor. Yani kendi kendine de özlem duygusunu getiriyor musun, getirmiyor musun? Kendi kendine bu duyguyu oluşturuyor musun? Bunu da fark etmen çok önemli. O olsaydı hayatımda mutlu olurdum değil. Ben kendim de bu sevdiğim faaliyetleri yaptığımda mutlu olabilirim inancını ve eylemini göstermek gerekiyor. Hani özlem duymasını istiyorsan öncelikle kendi özlem duygunla baş etmenin sırrı kendinle temasta olmak, kendinle mutlu olmaktan geçiyor ve benim videolarda hep bundan size bahsediyorum zaten. Bu yüzden hani yargılarınızı fark edin. O olsaydı, şu olsaydı mutlu olurduk, işte tam bana göreydi. Bu gibi yargılardan önce gerçekten ben kendimle birlikte bu faaliyette mutlu olabilirim. Ben kendimle birlikte öncelikle ne yapıyorsam kendi keyfimde olmalıyım. Sen kimseden bağımsız kendinde de bunu yapabilirsin. Alışkanlık haline getirebilirseniz bağımlı olmadan mutlu olmayı öğrenirsiniz. İşte bu yüzden kendi değerinizi bilerek, kendi hakkınızdan çalmadan, kendinize öncelikle değer katarak bir başkasına değer katarsanız bir insanın sadece aklında değil, gönlünde de yer açarsınız.